Help!
Ya oğlum adamın daha gelmedi ama.
Ee, bu mal yandı.
Ya sizin yaptığınız piçlik ama spam niye atıyorsunuz bunları?
Yeri yandı arkaya.
Bizim oyunumuz belki geç yükleniyor.
Bombaya mı gitti lan?
Ben ben bunu saymam ki.
Nereden duydun? Ya kanka siz ama spamlı niye şey yapıyor?
Çıkıp bir daha başlayalım.
Ben de saymıyorum bu ele amına koyayım. Hayır. Ü- Ünal'ı Ünal'ı niye molotof atıyorsun amına koyayım?
Kanka ben ne bileyim aktif olmadığını. Ben attıktan sonra gördüm.
Ne zaman A F K
Bomba atıyorlar lan bunlar. Kaçamam.
Bas artık şunu be.
<laughs> Var ki Allah'tan kaçmışım ha.
Marked a location.
Lan.
Sağda bir.
Biri sola çıktı.
Help!
Birisi alttan geldi bu arada Can.
Sola çıkan baydı ya. Benim mermiler gitmedi.
Geliyor.
Geliyorum bekle.
Gelmiyor lan. Yukarı çıkıyor.
Amına.
Amına ke.
Sen nasıl bayıldın kanka?
Headshot gitti direkt.
Solda açılan vurdu.
Bile bile yandı yüreğim. Yana yana söndü yüreğim.
Can neye bakıyorsun?
Kardeş pikle kardeş. Oho Yunan piklemiyor.
Oha Berk yanıyor. Kafam yanıyor anne. Berk adam yakın mı?
Watch out!
Ne diyoruz lan?
Tam olarak ne kadar yakın acaba?
Hmm.
Canın canı yok. Amcık nasıl refleks ya?
Kanka jo- çok iyi joystick yaptım vuramadım biliyor musun?
Lan kulaklık düşüyor. Anam boynuma, boynum tutulmuş lan. Kim bilir kaç saattir öyle duruyor.
Watch out!
Çağlar çok yakın ya. Bak şurada yatıyor hala, haberin olsun.
Bence orada mıyım artık?
Oradaysa patlardı kanka. Şu an öyle bir bomba attım ki Çağlar'a.
Help!
Ya amına koyayım ne yapıyorsun sen orada kanka?
Berk G G.
Teki nerede?
Beklesen açıkta kalacak.
Çatıdaydı kanka. Çatıdan geldi.
Tamam onu tamam onu gördüm.
Hmm.
Öldü de.
Traktördeyim ben.
Solunda kanka.
Bombaları var ki. Bomba deneyecek.
Solundakini diyorum.
Alan daha gelmedi.
Bir arkası.
Garibim Ünal durmadan yer değiştiriyor. Ben de durmadan bomba pişiriyorum.
Yok.
İptal edip pişiriyorum. İptal edip pişiriyorum.
Yani
Vay amına koyayım. Orada olduğumu biliyormuş.
bombada o.
Hı.
Bırak oğlum, daha pişirme bomba.
Alan dışı geldi.
Yapma be oğlum.
Helal.
Ah lan.
Bunu tam elime çektim. Çağlar bayıldı.
Yukarıdan bir çok.
Fırlatmak zorunda kaldım rastgele ya pişirirken.
Amcık orada bir yere geçmiş kişi var.
Ne?
Ya Allah Allah. Allah Allah cidden ya sabır ya. Yani ne farkımız var da ben vuramadım acaba?
Ha önümde direkt adam.
Ey. Yine doksan bir vurdum değil mi lan? Orada doksan bir yazısı gelecek ve ben sinirleneceğim. Orospu çocuğu. doksan vurmuşum bu sefer. doksan bir vurmuş.
Kanka ne zaman vurabiliyor ki kanka?
doksan yemişsin lan. Tamamen şansa kazandığım bir aim fight'ta.
Berk bir cana.
Gel Çağlar gel.
Yok gelmeyeceğim. İyi değil yani.
Oğlum Berk'e direkt H S atıyorum. Ünal'a gelince mermi atıyorum. Berk'e gelince full H S atıyorum.
Uf bu. Oh, boynum bitmiş. Ölmüş gitmiş.
Çağlar en sağda. Tek tek gittin ya.
Yunan'ın canı yok ya.
Oğlum karakter kendi kendine ayağa kalktı yürürken.
Birisi solda geçti.
Dört body'si var kanka. Oğlum nereye geçti?
Can'ın beyni yok diye bir info versem.
Tamam.
Görmemesi lazım.
Tamam bir daha.
Ağaç var ya.
Ama Berk nak yeme be. Nak yeme be moruk.
Sağda baydım, oyna istersen. Şu karşılamama geçersen şey yaparım.
Senin sol.
Supportlarım. Diğer türlü supportlayamam.
Marked a vehicle.
Tamam sağ altta oynarsan supportlarım, soldan yese göremem.
Orada orada falan filan işte.
Desene.
Önündeki taşta zaten.
Watch out!
Burada neyse, burada tam burada tam.
Marked a location.
E benim amından.
Oğlum low H P.
Arabaya kapalı, bin arabaya kapalı, bin arabaya kapalı.
Kanka tek attı ya. Şurada bak buradan çıkacak bak şöyle çıkacak.
Araba alan dışına.
Böyle sol sağlı geldi. Salak.
Ya kafanı sikeyim kanka.
Salak.
Takıldığım yeri sikeyim ya.
Çağlar çok güzel araba koymuşsun kanka.
Kanka ya. Oraya. Araba gaza da girdi. Orada canımın yarısı gaza gitti zaten ya. Oğlum benim boynumu aldı ben olur.
Nasıl baydı kanka?
üç E S.
Marked a location.
Sollu geldi diğeri.
Burada önümde.
Diğeri sağlı geldi burada. Şu Ünal'ı vurursan açıkta çok iyi olur. Diğeri de geldi sağdan.
Çağlar nasıl bir sağ sol yapabiliyor ya?
İki saat vuramadın kanka.
Şu yüz yirmi F P S'i bize de verin beyler.
yüz yirmi F P S değil bu arada.
Şu yüz yirmi F P S'i bize de verin beyler.
Bak yüz yirmi F P S değil bu arada. Daha önce belki de böyle bir şey yaptım.
yüz yirmi F P S kanka.
Var ya çocuk oyunu bırakacaktı kanka.
on beş F P S
Al gel vur dedi benim.
on beş F P S'i on beş F P S'lik bir cihazla oyna bakayım, oynayabiliyor musun o şekilde.
Sollu, solu gel vursana, gel gel.
Nereden?
Lan Berk ne işin var orada? Berk. Senin ben...
Koş koş gel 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 koş.
Ha Berk.
Of be kardeşim.
Yumruk atıyordum kanka. Yumruk atıyordum be kanka. Ne yaptın kanka?
Ya kanka. Berk'e sorar mısınız? Berk oraya giderken Ünal'a söylemiş mi diye.
<laughs> Yumruk atıyordum kanka.
Yumruk.
Çağlar sekiz sıfır sekiz bir yapak da kanka şey olsun. Garanti yapak birazcık taşak geçeyim. Kontra kalmasın şey.
Kör.
Ama bayılma kanka.
Kör.
Mermi bitti, canı bir. Hop o kadar gelmişler.
Kanka beni hemen niye odak görüyorsunuz ki?
Ünal bir can.
Biraz da cana odak görüyorsunuz.
Niye görmeyeceğiz kanka?
Ben sizden birisiyim arkadaşlar. Biz beraber bir arkadaşız biz.
E o can, o bomba bana, o bomba bana iş yapmaz can.
Biz canız can can.
Help!
Çağlar bir ibnelik yaptı ama.
Watch out!
Evet hem de çok güzel bir ipnelik yaptım.
Nereden hak yedin lan?
Sağdan geldim.
Önümde kanka direktmen.
Belki sürekli maçı satmaktan...
Çağlar bekle. Beraber oynayalım. Önünde mi?
Hem de hemen önümde.
Yo öyle.
H S attım. H S'li nice.
Oğlum ayağını sıktım, H S gitti. Nasıl oldu ben de anlamadım onu. Ay, Berk adamlar sikti, farkında mısın kanki?
Kanka biz Fox oynamadık. Taşak geçerek oynuyorduk. Siz birazcık şey yaptınız. Rekabet içinde sandınız kendinizi.
Alakası yok. Berk sattı.
Nasıl alakası yok kanka?
Berk sence şu an düzgün mü oynuyor?
Burayı duyuyorsun değil mi?
Sesini de kapamış zaten.
Kanka evet sola evet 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 duydum duydum.
Nereye gitti lan?
E gelsene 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 gelsene.
Versene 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 versene. No versene versene.
Head toward this point.
Taşacak olanı vuracağız gel cover'a.
Amına koyayım.
Aa D B S attım helal, diğer uzakta. Kitini bas.
Marked a location.
Arka lava kaçsan arka lava kaç.
Bom kitine basıyor. Çek artık molotofunu at.
Çek Ünal'ı.
Berk keşke molotof çekseydin kanka.
Gel bana.
Bu gibi durumlarda daha hızlı oluyor. Ay gidi hey. Koskoca Berko uyus, uyku sarhoş. Uyku sarhoşluğuna girmiş, maç satıyor.
Kanka nerede amına?
Bilmiyorum. Oha, o kadar açılmış ha.
Can amcam nerede yaşıyor ya?
Az daha ağaca giriyordum. Drift at at. Adamlar sniper yapacak şimdi.
Kanka S S var ha.
<laughs> Ay, boynum çöktü.
Bakın ganks. Ganks ve ganks. Ganks ve ganks.
Ben vallahi yoruldum ya.
Çağlar tepeye koş. Var tepede.
Kanka sekiz olmuş Berk, sekiz sekiz. sekiz.
sekiz olmuş daha ne olacak ya?
Çağ beni supportlasana.
Okey.
Önümüzde bir yerde.
Çalarsa.
Daha yeni geliyor kanka benim eleman.
Orta Toki'de adam var Çağlar.
Tam tepeden bakıyorum.
Berk ortadaki ne işin var?
Atladı bana oynuyor. Arkadan dışarı çıkmaya çalışacağım.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Sikerim size.
Ay can az be.
Öyle bir bait attım ki çok iyiydi.
Evet Çağlar nereye indi oğlum? <laughs>
Çok iyiydi.
Nasıl kırk?
Çok iyi.
Şimdi oyunu burada salıyorum bu arada.
Kanka. Berk tuzak ol. Berk tuzak olduğunu bilerek rush attı kanka.
Adam Çağlar'ı bildim görmedim amına koyayım. Gerçek bir şey yaptı pezevenk yani.
Ya kanka. Bak. üç maçın üçünü de kayıt aldım. YouTube'a atacaktım birinci maç, ikinci maç, üçüncü maç diye. Şu an ben ilk iki maç atıp maçı istiyorum.
Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Ya kanka ama amcık gibi oynamayın harbi diyorum.
<laughs>
Kanka biz Fox oynamıyorduk. Siz dediniz Fox oynayın.
Nasıl yarram?
Biz de Fox oynadık.
Amcık gibi oynuyorsun.
Kanka ama bak Çağlar'ı. Çağlar bunu onlar istemedi mi kanks?
Kanka.
Yani.
Yani.
Kanka.
Ben yokum bu arada.
Kanka bir vs iki attım.
Ben yokum.
Bir can. Bir can. bir vs iki attım.
Ya Ça Ç
Bir can.
bir vs iki. Çok iyi bir vs iki.
Çağlar nereden girdi oraya ya?
Kanka yani bunu...
Kanka bu bu üçüncü maçın büyük çoğunluğunu Berk ağır sattığı için normalde satan kişinin ben olmam lazım ama Berk sattı bu sefer.
Abi bir tanesi karşıdan karşıya geçiyor.
Berk koştu.
Fark ettin mi?
İşte Ünal vuracak diye şey yapamadım. Çok sıkamadım. Ünal piklemedi bile.
Oha. Nasıl bir bug'a. Allah belanı vermesin. Berk ben biraz bok yedim galiba. Can dur, can dur. Yapma, anlaşabiliriz.
Anlaşamayız. Çağlar gelsin ortaya. Çağlar gelsin ortaya.
Can.
Ya oradan
Tamam gel yanıma.
ya oradan aşağı nasıl düştüm ben ya?
Abi siktir git kanka.
Ne oldu kanka?
Kanka siktir git kanka.
Kanka biz ama Fox oynamadık kanka.
seksen dokuz vurmuşum.
Siz dediniz kanka kolaysınız kanka. Biz de dedik ki kolay değiliz kanka. Sonra siz dediniz ki Fox oynayın kanka. Biz de tamam Fox oynayacağız kanka dedik. H S L.
Var ya oraya doğru koşar diye attım o molotofu ama boşuna atmış.
Berk bir can. Kanka Berk'e bir pikler atıyorum.
Berk kapalı oyna dostum. Sakin ol.
O da low.
İyice araya aldık kanka.
Yo canım yaradan çok daha fazla. üç iki bir.
Üst kata çıktı ikisi de. Kalsana.
Alın bakayım şunu. Bir tanesi aşağıda.
Bir tanesini oturttum kafasına. Mermim bitti. Diğeri arkanda. Geldi burada arkanda.
Kanka. Ünal sen bir H S bir body yedin.
yüz on iki K'nın mermisi bitti.
Ya
Bak. Pompalıdan sen nasıl ölmüyorsun ya? Canın kaçtı.
Berk de Seyit ölmedi ya. Sorma. Ne? Neyse.
işte o işte o da benim sırrım.
Abi kar verdik avans öyle düşün.
Şuna bak Berk. Şş, Berk.